Penis uzatma cerrahileri yapılmakta. Bu cerrahilerde aslında neler vaat ediliyor? Aslında flask dediğimiz gevşek haldeki penisin uzunluğunda iki santim ile dört santim arasında maksimum bir uzunluk vaat ediliyor. Dolayısıyla bu da kişisel farklılıklarla değişkenlik göstermekte. Aslında temel olarak baktığımızda daha uzun, suspansuar ligamenti daha uzun, daha iri olanlarda dört santime yakın uzama elde etmek mümkündür. Tabii ki ereksiyon halindeyken bu uzama eşdeğer olarak karşımıza çıkmıyor. Ereksiyon halinde sertleşmiş bir peniste bu oran bir tık daha düşüyor. Çünkü anatomik yapı gereği. Penise ilave bir şey yapmıyoruz. Ama kimi zaman yedi sekiz santim uzama elde ettik diye paylaşımlar görüyorum. Bunlar tabii ki asla gerçeğe yansıtmayan şeyler. Çünkü penisi bir halat çekmiyor. Siz de o halatı keserek penisi uzatmıyorsunuz. Dolayısıyla gerçekleri bilmek gerekiyor. Buradaki kazanımlar tabii ki daha iri, daha uzun penisi olanlar da bu kazanım daha çok olabiliyor. Ama zaten bunların da böyle bir cerrahiye ihtiyaçları söz konusu olmuyor.